RuLingGame'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Atakan.
Ben de İsmet.
Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Bu değişik bir map'te. İsmet bak, direkt arkana gideceğiz. Ortaya gitme burada. Şu eve gir.
Ben ortaya gideceğim. Sen oraya gir.
Al işte. Tamam hadi.
Ortaya gir. Taş kılıç. Hiç adam öldürmeyeceğim. Ölüyorum çünkü. Neredesin? Bekle, bir zırh atacağım. Dur şuradaki adamı alayım.
Al çabuk, al al al, al çabuk al. Onda da taş kılıç var.
O taş kılıç çıktı.
Hadi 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 hadi. Abi hadi al onu. Helal. Ver taş kılıcı. Diamond çıktı ondan.
Gel şurada bir sürü adam var.
Oh mis.
Koş koş koş.
Nerede? O aşağıda mı?
Şurada gel. Görmüyor musun sen beni?
Ha onları. Soldakini ben alırım.
Gösterme kılıcı.
Gösterdim bile.
Aferin.
Bunun zırhı benim.
Arkanda adam var, arkanda adam var.
Oha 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 oha.
Kaç. Kaç kaç. Oha.
Oha oha. Oha. Ama çok taş kılıç var lan.
Diamond çıkmıştı adamdan.
Ben kaçıyorum.
Biri aldı diamond. Kaçma dur.
Ben kaçıyorum şu an, çok pis tırstım.
Aşağıya inmemiz lazım. Adamdan diamond düştü. Nasıl ineceğiz aşağıya?
Bekle. Nasıl mı ineceğiz? Şuradan. Atlayacağız diyeceğim de. Su yok mu orada? En altta su var, atlayalım oraya hadi.
Hani nerede?
Şurada en altta. Hadi ben atladım. Hiç ölme şansın yok.
<laughs> Öldüm. Nerede şimdi adamın şeylerini bul.
Vallahi ben chest arıyorum. Hiç bulamayacağım o adamın şeylerini.
Oğlum adam. Hah buldum be.
Diamond'ım mı var? Bak buraya gelsene, burada crafting var. Bak gel.
Neredesin? Diamond yokmuş.
Buradayım, gel. Burada crafting var benim bildiğim.
Görmüyorum şu an seni.
Abi nasıl görmüyorsun ya?
Iron var mı?
Var.
At.
Dur.
<clears throat>
Gel şuraya. Attım buraya.
Helal.
Bunu kazanırız inşallah.
Nerede crafting?
Of.
Crafting nerede?
Burada bir yerlerde var.
Nerede olduğunu da bilmiyorum. Burada bir yerde nerede?
Ya olmadı yukarı çıkarız ya.
Yukarı çıkmak.
Oğlum buluruz buluruz, sen rahat ol.
Nereye gittin abi?
Ya oğlum takip etsen beni ya.
Gel
Ben bunu bir biliyorum.
yukarı çıkalım istersen.
Ama burada iki tane chest var. Bana da iron çıktı.
Adam var.
Bekle şurada itemları yakayım.
<clears throat> Adam var da cam var önümüzde. Gel çıkalım şuradan. Adam almaya.
Nerede?
Çık gel.
Çıktım.
Şurada aşağılardaydı ismi ya. Neyse boş ver gel. Yürü oradan.
Aha burada. Buradan.
Atlama.
Bence de. Çok kritik bir map.
Öyle de biliriz yalnız adam falan gelsem.
Aynen.
<clears throat> Gel hadi gel yukarı çıkıyoruz çabuk.
O buradan aşağı inelim bak, burada kenara atlayalım, burada çok chest.
Hayır hayır yukarı çıkacağız gel.
Oh! Allah Allah, düşüyordum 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 düşüyordum.
<laughs> Adam kendi kendine nasıl düşüyor?
Oğlum ya buralarda çok şey var, gel craft.
<clears throat>
Bir dakika bir dakika. Crafting var burada, gel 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 gel. Gel.
Emin misin?
Dön dön, crafting var evet. Dön şuradaki chest'i bir alayım. Hadi bana dön.
Map'i oynadım ama bilmiyorum arkadaşlar, rastgele oynadım.
Gel şu karşıda hemen git.
<clears throat>
Git karşıya yap. Almışlar.
Yalnız bir sürü taş kılıç var bende. Bot var mı senin?
Benim var. Hadi gel bu tarafa.
Neredesin?
Arka tarafa gel. Burada chest çok var dışarıda.
<clears throat> Yalnız bayağı iyi adam kestik.
Kestik mi?
Kestim.
<laughs> Ha gel üstte üstte. Üstte burada chest vardır kesin.
Şöyle adam görsek de kessek.
Hop. Oha diamond.
At abi.
Niye? Sen at bu sefer.
Stick var mı?
Yok ver. Al. Şunları. Hadi at. Diamond'ı at. Geri gideceğim. Ha. Stick ver.
Abi. Stick yoktu yani lan.
Stick yok bende.
Bende de yok.
Al işte ya.
Keşke şey vermesin. Geliyor mu arkadan?
Bot mod yok mu bot?
Maalesef. <clears throat> Keşke istemeseydim şey ayrını. Şimdi diamond alırdım.
Yani istemeyecektim.
Ne bileyim ben diamond çıkacağını. Şuradan aşağı inelim mi? Tuzak gibi geldi bana.
İnme ya in.
Yok yok yok.
Gel kenarlarda chest vardır.
Abi hiç.
Aa, var mesela. Iron çıktı buradan.
Gel çıkalım. Burası tırstım ben.
Tırsak gel. Takip et. Senin nickin bundan sonra tırsak.
Tırsak İsmet.
Çok ezik espriler yapıyoruz ya.
Adam.
Nerede?
Gel. Şimdi öleceğiz de.
Aha orada. Yok lan yok.
Allah.
Dur dur. Adam adama. Ah tamam.
Kılıcı gösterme yine bak.
Stick. Kesin stick vardır onda.
Bana vuruyorsun. Bana vuruyorsun. Aha var.
Var mı? Hadi dön geri.
Yürü.
Bekle bir dakika.
<clears throat> Hadi çabuk ol.
Yemek yiyeyim. Hadi.
Abi bu ne lan? Yemeğim kayboldu. Hadi koş.
Geliyor mu?
Evet.
Hani?
Bu oyun benim Atakan, senin değil.
Arkamda değilsin ki.
İyi bak.
Şimdi geldim.
<clears throat>
Şöyle ben bir geleyim.
Neyse alacağız herhalde ya. Alamazsak artık.
Al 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 şunu.
Helal.
Şunu da. Hadi. Go go go. Go go da.
Ekmeği attım ya, çarpılacağım.
Oğlum neredeydi lan o yer? Ha?
Fuck you. Gel bakalım. Şu köprüden geçmiştik.
Motherfucker. Motherfucker. Burada bir yerlerde değil miyiz lan?
Geliyorsun değil mi?
Neredesin?
Eski yere gel.
Eski yerdeyim.
Hani?
Altı boş bir yer var hani, oraya gel.
Altı boş bir yer derken? Şeye gel şeye. Bana tırsak dediğin yere gel.
Yuh. Ha bak ya arkandayım.
Hı, gel şuradaydı herhalde.
Nasıl unuttuk 2 saniyede?
Karışık oğlum, ben bilmiyorum ha.
Aha aynen aynen.
Buradan da ama.
Köprüden geçtik.
Ben biliyorum.
Galiba lan. Burası da mı değil yoksa? Yuh anasını.
Burasıdır herhalde ya.
Ben de diyorum işte ne ara gitti oraya, adam geçmiş şuradan.
Aha burası mı?
Evet.
Evet.
Yeah diamond kılıç yeah.
Bu kılıcı bana vereceksin değil mi Atakan?
Evet.
Senin zırhın daha iyi. Kılıcın daha iyi. Ama ben proyum. <laughs>
Buradan buraya atlanmıyor lan galiba. Hadi.
Adam adam. Nerede adam? Yap hadi sen.
Hadi dostum koru beni. Din.
Titin titin.
Atakan adam kaç.
Allah! Allah! Ya oğlum korkuttun beni ya. Allah. Bir de vurdun ya.
Aynen.
Neredesin hadi? Gidek.
<laughs>
Ok yapayım mı sana?
Yap.
Gel.
At abi.
Bir tane stick kalsın yine de. Diamond maymun çıkar iki tane.
Eyvallah hadi gel.
E şimdi nereye? Oo, kaç?
Vallahi şimdi yukarı çıkalım bence, ortaya falan gidelim.
5 kişi kalmış. 3 kişi kalmış. İkimiz de.
3 kişi mi?
Evet. İkimiz işte.
Ne 3 kişi oğlum, bayağı var.
İkimizi saymıyor. İkimizi saymıyor.
Hı, tamam. Kılıcı gösterme de.
Şuraya atlayıverem de dur. Tekrar gelirim.
İşsiz ya bir chest için. Ne yapıyor? Akşam olacak hadi. <clears throat> Of.
Nereden gidiyorduk lan oraya? Ha. Şu an kılıcı gösteririm vallahi ben. Tekim zaten.
Ortaya gidelim. Ortada adam vardır.
Ortada bana bir elmas kılıç yapalım. Zümrüt kılıç.
Öyle umuyorum. Anan gel, şey olacak. Chestler yenilenecek.
Chestler. Bekle bir dakika.
Hadi gel. Sakın ha düşme bak mallık yapıp.
Allah Allah. Hadi. Nasıl çıkacağız yukarı?
Bak şurada boşluk var, sakın ha düşme ortada.
Oo. Oo. Nasıl gideceğiz ortaya?
Allah gel şuradan. Hani biliyordum bu Atakan.
Ortaya hiç gitmedim. Hep öldüm. Nereye gittin?
Gel ortadayım.
Ortada mısın?
Evet. Oradan yukarı çıkmadın mı? Gel.
Orta mı oğlum burası?
Gel. Biri öldü yalnız ha.
Ha Allah Allah, ortaymış.
Yakınlarda. Şimşek çarptı.
Bir 4 kişi kaldı zaten.
Aynen. <clears throat> Şuralarda öldü, şimşek çarptı.
Chestlere bak, chestlere. Chestlere bak.
Adamın ismini gördüm. Taş kılıç. Atakan oradan gel şuraya gel. Şimdi düşeriz falan.
Nerede adam?
Kılıcı gösterme, geliyor şurada.
Çık çık, şunun üstüne çık. 2 kişi oğlum onlar, ikisi de orada.
<clears throat> Dur okla vurayım ben. Hani.
T. Bak suyun oradalar. Aşağıda.
Neyse vuramayacağım. Boş ver gel. Ortaya gidelim. Heyecanlandım ya.
Aynen ha.
Atakan.
Ha.
Gitme hiç Atakan, hadi alırız.
O öldü mü adam?
<laughs> Evet.
Aa, çıkmış çıkmış. Tamam, video çıktı.
Yazık, adam korktu. Gidip eşyalarını alayım mı?
Alma alma. Gerek yok.
O mu çıkmış?
Ha.
Gidip alacağım.
Ya İsmet düşeceksin şimdi. Bir tarafını sakatlayacaksın.
Anne. <clears throat> Sence kim kazanır?
Ben. Bu sefer bırak da ben kazanayım be.
<laughs>
Artık yazmış bir Atakan abi bir kere de sen kazan yazmış. Görmüştürsün belki.
Evet.
Adam tam altımızda adam.
Hani
Şunu gidip alıveren ben.
saçmalama.
Düştüm bile.
Evet, son 10 <laughs> saniye ve Atakan'ın interneti gider.
Hayır gitmedi.
<clears throat> Oğlum sesini de sor.
Oh, Allah düşüyordum sanki lan. Evet başlıyor. Oha adama bak da şey bot yapmış.
Yuh Atakan.
<laughs> Diamond.
Şey yiyip de mi başlasam?
Ben altın elma yedim.
Ben yemedim. Sen de az.
Adam işsiz yemin ediyorum. Allah İsmet öleceğim.
Kaç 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 abi kaç. Helal. Dur dalma dur. Canım çok az, sakın dalma Atakan. Az zırh at.
Bekle kendime bir giyeyim. Ha tamam al.
Pantolon.
7 bekle bekle senin eksiklerini şuradan tamamlarız.
Kılıcı at.
Gel neyin eksik şimdi söyle.
Kılıç diamond adamdan çıktı at.
Diamond kılıç bana gelmedi ki.
<clears throat>
Adamda diamond kılıç yoktu artı.
Vardı.
Yoktu yoktu, iron vardı. Sen ne istiyorsun şimdi? Iron ne istiyorsun bakayım? Hiçbir şey.
Şimdi Atakan. 11 tane elma var. Şey var mı altın?
Altın mı?
Hı.
Yok. 2 tane var. Hadi.
Bir şey var mı tüy?
Tüy.
Neyse Atakan hadi başlayalım abi.
Geç köşene. Bekle şunları bir şey yapayım.
<clears throat> 3.
Bekle.
Aha adam da yine altın elma çıktı. 3, 2, 1.
Tamam başla başla. Tamam İsmet anladım. Lan. Aa, aa, aa.
Ananız!
Uf, efsane vurdum. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.
Al işte kazandın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.